Hadi çayınızı kahvenizi alın gelin. Bu haftanın videosunda size anlatacaklarım var. Herkese merhaba, ben Şebnem Ekşib. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve Eylül'ü anlatmak için karşınızdayım. Bir süre önce aylık videolara başlamıştık sizin isteğiniz üzerine ve yılı neredeyse artık son çeyreğine doğru geçiyoruz. Ama açıkçası ben Eylül'ü özlemiştim, sonbaharı özledim. Yorucu bir yazdı, üzücü bir yazdı birçok noktada. O yüzden hani yaz bitiyor diye çok üzülenlerden değilim en azından kendi adıma. Bizim ekip yerinde, daha doğrusu bu sefer Lokum bana eşlik ediyor. Yeni ailemizin üyesi Pirinç, Aleyna annesiyle beraber o dışarıda. Charlie de babasıyla takılmaya karar verdi bu çekimde. Genelde çekimlerde hemen koşar gelir, bu sefer istemedi. Ama Lokum geldi. Uğur getirsin. Her zaman onlar yanımda olduğumda söylediğim gibi uğur getirsinler. Çünkü o kadar saf ve temiz bir enerjiye sahipler ki. Artık bu yorucu yazdan sonra inşallah özel bir Eylül geçirelim, farklı bir Eylül geçirelim, iyi, kolay, güzellikler içinde geçecek bir Eylül geçirelim. Bu niyetle başlayalım en azından. Bakalım Eylül ayı bize neler fısıldıyormuş. Eylül için bir motto verecek olsam, yani böyle bir hani başlık verecek olsam, sanıyorum şunu söylerim. Önümüzdeki 2 yılı bir anlamda belirleyecek kadar önemli tutulmaların gerçekleşeceği bir ay var önümüzde. Dolayısıyla özellikle 7 Eylül tutulması çok enteresan. Türkiye haritası üzerinde ilginç tetiklemeleri var. Şimdi tutulmalar böyle bir günden iki güne etkiler vermezler. Daha uzun vadeli enerjileri aktive ederler. Dolayısıyla hemen o hani Eylül'ün o ilk haftası olacak diye bir şey yok. Ama etkilerin başlama potansiyeli var. Oralarda özellikle Eylül'ün ilk haftasıyla birlikte başlayan bir takım etkileri, aktivasyonları hani yaşama şansımız var. Tutulma çok ilginç yerleri tetikleyecek özellikle Türkiye haritası açısından. Eğer vakit bulabilirsem artı bir video tutulmayla ilgili daha detaylı anlatabileceğim bir video yetiştirmeye çalışacağım. Ama her durumda çok önemli bir tutulma olduğunu söylemek lazım. İki tutulmamız var Eylül ayı içinde. Bunlar 2025 yılının son tutulmaları. 7 Eylül'de ay tutulması var. İşte gayet önemli. Bir de Türkiye haritasında ay tutulmaları her zaman önemlidir. Biz ayı yüksek, yani ay enerjisi aktif bir haritaya sahibiz çünkü. Bir de 21 Eylül'de kısmi bir güneş tutulmamız var ve böylece 2025 yılının tutulma serisini tamamlayacağız. Ama bunların enerjileri 2026'nın Mart'ına, Nisan'ına kadar, yani 2026'nın tutulma serisine kadar daha doğrusu neredeyse devam edecek. Şimdi Bu noktada öncelikle söylemem gereken, çünkü ben biliyorsunuz bu aylık ve haftalık yorumları anlatırken farklı bir biçimde anlatıyorum. Şebnem Ekşib yorumlarıyla anlatıyorum. Ve tutulmalardan bir gün önce ve bir gün sonrası mutlaka boş bırakılmalı. Öncelikle bunu size öneriyorum. Ben remedilerini de veriyorum. Neye dikkat etmemiz gerektiğini, ruhsal açılımları, özel zamanları da biliyorsunuz çok anlatıyorum. Ve mümkünse tutulma günlerinde her iki tutulmada pazar gününe denk geliyor. Pek hani dışarıda olmamaya bakın. 7 Eylül pazar gününe dediğim gibi denk geliyor. 7 Eylül ay tutulması, bu gayet önemli Türkiye için. Akşam saatlerinde tamamlanıyor. Bu da bütün bir günü tutulma enerjisiyle geçireceğimizi işaret ediyor. En azından o günü, pazar gününü, en azından akşam saatlerini, pazar akşam 7 Eylül pazar akşam saatlerini güneş battıktan sonra mümkünse kendi alanlarınızda sakin, sakın böyle tartışmalara girmeden, çünkü enerji çok volümü bozuktur tutulma günlerinde. Zaten iş gününe denk gelmemesi aslında bence bir şans. Ama mümkün olduğu kadar güneş battıktan sonra kendi alanlarınızda kalabilirsiniz. Özel tutulma namazları vardır. Bunları uygulayabilirsiniz. Ağır meditasyonlar yapılmaz. Hele de dolunay fazında olan tutulmalarda meditasyon yapılmaz. Bir gün önce olabilir. Ama benim asıl önerim sadaka verin. Mutlaka öncesinde bu tutulmanın hayatınızda, ülkemiz adına, topraklarımız adına, sizin adınıza, bireysel hayatlarınızda daha iyi geçmesi, kolaylıkla ilerlemesi için kendi gücünüze göre bir mutlaka sadaka vermenizi öncelikle kendiniz için, aileniz için tavsiye ederim. 21 Eylül'de de kısmi bir güneş tutulmamız var. Yine pazar günü ve akşam saatlerinde, hatta gece yarısına doğru tamamlanacak. O da o günün tamamının tutulma enerjisine geçeceğini gösteriyor. Dolayısıyla da yine aynı şeyi önereceğim. 21 Eylül'de de akşam saatlerinde mümkün olduğu kadar evde olmaya, ona göre planlamaya özen gösterin. Şimdi benim bu vereceğim tarihleri şöyle bir kağıt kalem almanızı veya cep telefonunuza, gençler biraz daha oradaki not defterlerini kullanıyorlar. Benim gibi böyle harita metot defterleri kullanmıyorlar. Ama hani nasıl işinize geliyorsa notebooklarınıza veya cep telefonlarınıza veya işte ajandalarınıza not etmenizi istiyorum bu tarihleri. Bunlar önemli. Şimdi bir gezegen kombinasyonlarına bakalım. Neydi kural? Yıldızlar kadersel döngüleri etkiliyordu. Zaten tutulma çok önemli. 7 Eylül tutulması özellikle. 21 Eylül'de öyle. Özel yine böyle tam önemli yıldız kavuşumlarıyla olacak. Dolayısıyla bu tutulmaları bu kadar kuvvetli kılan etkiler de onlar. Ama öncesinde bir gezegenlere bakalım. Gezegenler de bu ayın genel enerjilerini bize aktarmaları açısından son derece önemli. Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre anlatıyorum biliyorsunuz. Venüs'te başlarsak 14 Eylül'e kadar ağırlıklı olarak Yengeç'te olacak. Aşleşe yıldız bölgesinde. Şimdi burası önemli. Bu yıldız işleri önemliydi, hatırlayın.
Aşleşa gizemle ilgilidir. Böyle hani bir şey belli etmemekle ilgilidir. Gizli ilişkiler, bir şeyin ne hissettiğini anlamak ya da karşı tarafın duygusal alanlarınızda partnerlerinizin ne hissettiğini, ne düşündüğünü anlamak biraz zor olabilir. Bu noktada ve Venüs'ün de çok rahat ettiği bir yer değildir ve Venüs buradan çıkarken Gandanta'dan geçecek ilişkiler adına aslında özellikle Eylül'ün şöyle hani 16'sına kadar olan dönemde hayli riskli noktalar var. Şimdi şöyle bilhassa da 14 ve 15 Eylül Venüs Gandanta noktasından geçecek. Şimdi ne yapmanız lazım? Bu tarihlere tavsiyem düğün, nişan, söz, ilk buluşma, bunlarla ilgili bir takım adımlar, bunları denk getirmeyin mümkün olduğu kadar. Bu tam 14 ve 15 Eylül Venüs için bu dediğim noktalar son derece önemli. Şimdi 16 Eylül ile birlikte Venüs Aslan'a geçecek. Bu ne anlama geliyor? İlişkilerde beklentiler yüksek. Yani daha gösterişli, daha iddialı ilişkilere dönük enerjiler aktif olacak. Özellikle ateş elementleri ve böyle biraz da yaygara koparmaya, öyle sanmaya, mesela çok fazla biraz yükseklerden uçmaya ya da ilişkilerde hedefleri çok fazla yüksek tutmaya neden olabiliyor. Gösteriş merakı çok artabilir. Bu noktalara biraz dikkat etmek lazım. Fakat 16 Eylül'de Venüs Aslan'a geçtiğinde Ketu burada olduğu için Vedik sisteminde, Sidereal Zodyak'ta Venüs ve Ketu aynı alana geçmiş olacaklar. Şimdi karmik ilişkiler ve kadersel bağlantılar adına enteresan enerjiler var. Özellikle Eylül sonu ilişkilerde skandallar, karmik etkiler, hiç hani kontrol edemediğiniz kadersel enerjiler, hani illa kötü olmasına gerek yok ama veya ilişkilerde birden değişimler veya siz hani çok böyle volümlü başladığınız bir ilişkinin tam bu döngü içerisinde daha sonra o volümünün hızlı sönmesine neden olabilecek durumlar söz konusu olabilir. Yani biraz daha abartı, ne yöne gittiğini bilememek, belirsizlik söz konusu olabiliyor özellikle ilişkilerde ve aşkta sınır tanımamak, haddini aşmak söz konusu. Yani olmayacak bir ilişkiye yönelmek, öyle sanmak, biraz daha sanmak hali, aşık olduğunu sanmak, işte çok o olmayacak bir ilişkiye gönül verdiğini sanmak gibi o sanmak hali ya da haddini aşmak enerjisi aktif olabilir. Gizli ilişkiler yine burada ifşa olması adına özellikle gençlerin buralara dikkat etmesi lazım. Biraz aktif. Yalnız sadece ilişkiler değil, maddi alanlarda da bilhassa Eylül sonuyla birlikte dikkat etmek gerekiyor. Beklenmedik gelişmeler olabilir. Şimdi size hemen hazır bunu anlatırken bir Venüs tüyosu vereceğim. Hep bana soruyorsunuz estetik ve güzellikle ilgili işte özel günler var mı? Estetik ve güzellikle ilgili 18-19 Eylül Venüs'ün Regulus'una kavuştuğu zaman adım atabilirsiniz. Önemli bir işinizi halletmek, estetik ve güzellikle ilgili bir şey yapmak, söz, nişan, düğün, gün almak, nikah, Bunlarla ilgili adımlar atmak, işte işlemleri başlatmak veya bu tip işlerin hepsi destekli. Ne zaman? 18-19 Eylül ve estetik için, güzellik işleriniz için de uygun. İşte saçınızla ilgili bir değişiklik yapmak istiyorsanız, özel bir şey yapmak istiyorsanız, güzellikle ilgili yeni bir şeye başlamak istiyorsanız hepsi için uygun. Peki bu Venüs'ün bu etkisinden bu ay en çok kimler etkilenecek? Aslan, Kova ve Koçlar özellikle ilişki ve aşkta bu alandan daha fazla etkilenme potansiyelindeler. Şimdi Mars'a bakalım. Bu ay neler yapıyormuş bu Mars? Ay ortası burç değiştiriyor. Bu önemli. Teraziye geçiyor ve buradan da Oğlak ve Kova burçları, Oğlak, Koç ve özür dilerim Boğa burçlarıyla bağlantı kuracak. Biz buna görünüm deriz Vedik astroloji lisanında. Şimdi demek ki teraziye geçiyor ama Oğlak, Koç ve Boğalar da Mars'ın bu yeni transitinden etkilenecek. Nasıl etkilenecek? Aktivasyon verir. Mars girdiği yere hareket verir, eylem verir, cesaret verir, mücadele eğilimi verir. Hukuk sisteminde denge ve adalet arayışı genel olarak çok daha fazla dile getirilecek. Umarım gelir de, umarım gerçekleşir de. En azından bir takım adımlar çocuklar için, kadınlar için, hayvanlar için, özellikle bu sokak hayvanları için umarım gelir, bir takım adımlar atılır. Ama bu konuşmalar, bu denge ihtiyacı, adalet ihtiyacı ya da arayışı, bunun toplumsal olarak dile getirilmesi ya da bununla ilgili tepkilerin artması artacak. Diğer taraftan ve bir de şunu da unutmayın, Mars'ın özellikle terazi etkisiyle birlikte ayın ikinci yarısıyla tam burası aktif oluyor. Evren denge istiyor, adalet istiyor. Çünkü terazi adalettir. Terazi herkes ilişki sanıyor ama terazinin sembolü bile adalet, gözü böyle bağlı bir elinde terazi tutan, adaleti simgeleyen bir kadındır. Dolayısıyla karmik enerjiler, karmik adalet, yani evrensel hak hukuk yasaları adına bunların aktif olması, karmanın devreye girmesi adına önemli enerjiler var ve bilhassa karmanın gelmesi, adaletin yerini bulması, hak ve hukuk adına, evrensel hak ve hukuk adına da daha adil etkileri hayatımıza çekmek, bunu talep etmek adına da güçlü enerjiler ve frekanslar olacak. Ay başında özellikle 7 Eylül tutulması civarı Mars ülke haritamızın iç dinamiklerini gösteren noktada çok tetikleyici etkiler içerisinde. Toplumsal infialler, yine askeri konuların gündemde olması, askeri alanların gündemde olması, güvenlik alanlarının gündemde olması söz konusu olabilecek. 14-16 Eylül arası da kazalar ve sakatlanmalar adına dikkat etmek gerekiyor. Mars yer değiştireceği için özellikle sporcuların, Veya işte benzer işler yapan hep, yani birçok kişi, hepimizin o arada bir dikkatli olmasında fayda var Mars'ın bu geçişi nedeniyle. Merkür ayın ikinci yarısı Başak'a geçiyor. Merkür Başak'ta yücelim noktasındadır. Çok kıymetli bir noktadadır. Başak, Balık, Oğlak ve Boğalar için çok olumlu. Yani iletişim, ticari alanlar, pazarlama, satış, tüm bu noktalarda yayıncılık işleri, reklam, medya, televizyon, sosyal medya, teknolojik işler, tüm bu alanlarda dijital işler ve bunların organizasyonlarında çok destekli olacak Merkür ve bu alanlarda hızlı etkiler olacak. Kargo, kargo sistemleri ve lojistik alanları, hizmet alanları, hizmet sektörleri, yine sağlık alanları, bunlarla ilgili de aktif ve güzel akıcı enerjiler var. Eğer bir kitap yazmayı düşünüyorsanız ya da yazdığınız bir kitap varsa yayıncılıkla görüşmek, işte bunun belki basılması için bir takım adımlar atmak falan, bunlar da son derece destekli. 16 Eylül'den itibaren 20, 21 ve 22 Eylül hariç tüm bu bahsettiğim işleri ele almak için Merkür'ün destekli enerjileri söz konusu sevgili dostlar. Güneşe baktığımızda ayın ilk yarısı Aslan'da, fakat Ketu ile kavuşumda olduğu için devlet, hukuksal işler, kamuyla ilgili alanlar yavaş ya da sıkıntılı ilerliyor olabilir. Burada 17'sinden sonra özellikle kamu ve devletle ilgili işleriniz varsa, adımlarınız varsa daha hızlı sonuç almanız. Organizasyon, lojistik, kargo, her türlü planlama için daha hızlı sonuç almanız söz konusu olabilecek. Evet sevgili dostlar, tutulmalardan bahsettik, nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsettik ama bir de her ay gerçekleşen uğurlu zamanlar var. Daha akıcı olan vakitler var. Hem ruhsal olarak hem dünyevi açıdan. Şimdi bir tutulma enerjisinden geçtiğimiz için remediler bölümünde biraz bahsedeceğim. Gerek yaptığımız ritüellerimizi, çalışmalarımızı, gerekse bazı noktaları, ruhsal alanları dikkatli yürütmek zorundayız. Çünkü çok kuvvetli iki tane tutulmamız var. Özellikle birinci tutulma, ay tutulması çok önemli. Ama genel olarak bakalım Eylül ayının hangi günleri bize daha fazla destekliyor? Öncelikle tam tutulmadan sonraki süreçte 8 Eylül güzel bir enerji var. Bunu hesaplarken Ay ile Jüpiter arasında Vedik astrolojisinde kıymetli bir etkileşim vardır. Gajakasari Yoga denir buna. Ben bunu öncelikle hesaplıyorum. Dolayısıyla da 8 Eylül'de Balık'ta Ay'ın Neptün'le de kavuştuğu, daha çok 8 Eylül gecesini aktif kılan ruhsal olarak tam tutulmadan sonra kuvvetli açılımların gerçekleştiği, orası biraz Kraliçe takım yıldızına da yakın bir noktada gerçekleşecek ve Portal kapıları açısından benim hesaplamalarımda güzel bir gece o gece. 8 Eylül gecesini kısacası iyi değerlendiriyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsanız kına yapın. Bir mum yakın, duanızı yapın, namazınızı kılabilirsiniz, özel bir namazınız varsa, dileklerinizi yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. Çünkü tutulmadan sonra tüm bunlar yapılabilir ama o geceyi özellikle ruhsal çalışmalar açısından iyi değerlendirin. 15 Eylül var hemen akabinde. Yine Gaja Kasari oluşuyor ama bu sefer ikizler alanında. Burada dünyevi alanlarda teknolojik konular, medya, sosyal medya, pazarlama, satış, bu noktalarda bir takım işleriniz varsa destekli olacak. Her türlü iletişim noktasında güzel etkiler var. Diğer taraftan 23 Eylül'de yine çok güzel bir enerji var. Ay Başak'tayken Jüpiter'le arasında bir Gaja Kasari Yoga oluşuyor. Lojistik, kargo, planlama, organizasyon, hizmet alanları, el sanatları, bu noktalarda bir takım işleriniz varsa yine son derece destekli enerjiler geçiyor. Ay Merkür kavuşumu nedeniyle yazmak, yazmakla ilgili ritüellerde yine 23 Eylül'de güzel etkiler verme ya da bu alanların desteklenme potansiyeli var. Bir de tabii ki her ay gerçekleşen kıymetli bir hilal fazımız var. Bu ay 21'indeki tutulmadan sonra, güneş tutulmasından sonra yeni ay fazında oluyor o tutulma. Arkasından 23 ve 24, özellikle 24 Eylül'de de buna özel bir titi eşlik eder. Mutlaka bir hesaplaması vardır Vedik astrolojisinde kullandığımız. Triyata deriz biz buna. Triyata fazı gerçekleşiyor. Çok kıymetli. Burası tam bir hilal enerjisi. Dolayısıyla da 24 Eylül öncelikle yine başlangıçlar için ya da hem ruhsal hem dünyevi çalışmalar için son derece destekli, güzel kullanabileceğiniz günler arasında. Peki bütün bunlara geçmeden önce remedilerden biraz bahsedelim. Ama öncesinde remediler demişken Vedic Studio'yu bilmiyorum tanıştınız mı? Vedic Studio'yu inceleme şansınız oldu mu? Çok özel bir platform. Üyelik sistemiyle çalışıyor ama hani daha uygun bir şekilde kayıt olabileceğiniz, çok fazla bilgiye ulaşabileceğiniz çok keyifli bir platform ve bu size hep anlattığım o remedilerle ilgili de çok detaylı, çok güzel bilgiler, videolar, size uygun etkiler var. Biraz bakalım Vedic Studio neymiş? Ve sevgili dostlar, Vedic Studio açıldı, kapılarını size araladı. Çok özel bir dijital platform, İçinde yok yok. Öncelikle bütün bu remedilerin, bütün bu ritüel çalışmaların çok daha ayrıntılı ve geniş kapsamlı olanı var. Ama en önemlisi ay takvimi var. Bir ay içerisinde o ayın özel günleri, özel etkileri ve ayın enerjileri açısından gün gün etkilerini anlattığım bir ay takvimi var. Runlar var, soru sorabiliyorsunuz ve günün run enerjisini öğrenebiliyorsunuz.
Ve numeroloji analiz bölümü var. Numerolojik analizlerini sizin ve sevdikleriniz için öğrenebiliyorsunuz veya yaptırabiliyorsunuz. İçinde tüm bunlara sadece bir üyelikle ulaşabiliyorsunuz. Ve taş dükkanı var. Doğal taşlar, özellikle ulaşmak istediğiniz o özel, hatta run sembollerinin de içinde bulunduğu özel doğal taşlar var. Bunun dükkanı var. Yine oraya ulaşabiliyorsunuz. Nefes, meditasyon ve yoga çalışmalarını çok kıymetli hocalarla birlikte yapabiliyorsunuz. Ve elbette ritüeller var. Benle beraber çok özel ritüellere eşlik edebiliyorsunuz. Kısacası Vedik Stüdyo'da buluşalım. Çok seveceğinizden eminim. Evet sevgili dostlar, bu ayı dengelerken nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle bol kına yakmanızı tavsiye ediyorum. Hanımlar bilhassa sizlere, biliyorsunuz kına hep anlatıyorum, ikinci çakrayla bağlantılıdır. O içindeki turuncumsu renk aslında o bağlantıyı da anlatır. Ve hem bizim sinir sistemimizin regüle olmasına çok yardım ediyor, hem de enerji alanlarımız el ve avuç içleriyle bağlantılıdır. O yüzden kına bizim kültürümüzde öncelikle avuç içine yakılır. Parmak uçlarına hatta yakılır. Ben de parmak uçlarıma yakmayı çok seviyorum aslında. Zaman zaman da yapıyorum. Dolayısıyla bunu özellikle tavsiye ediyorum. Bu arada kınanın nasıl, hani benim mesela kınalarım hep daha biraz koyu renk oluyor. Bunu nasıl yaptığımı ya da siz nasıl kına yakıyorsunuz, neleri kullanıyorsunuz diye sık soruyorsunuz. Vedik Stüdyo'da nasıl kına yaktığımı, tüm bunların çeşitli etkilerini, yöntemlerini gösterdiğim videom var. Arzu ederseniz yine Vedik Stüdyo'dan bu videoma da ulaşabilirsiniz. Nasıl kına yaktığımla ilgili. Demek ki bol bol kına yakacağız. Özellikle Eylül ayında bunu ihmal etmeyeceğiz. Bilhassa tutulmalardan önce ve ay tutulması kadınlarla ilgilidir. Ay kadınlarla ilgilidir. 7 Eylül'deki tutulma. Öncesinde özellikle tavsiye ediyorum, kına yakmayı unutmayın. İkinci çakrayı dengelemek önemli bu ay içerisinde. O yüzden ikinci çakra çalışması, alma verme dengesi, iç mutluluklarımız. Dolayısıyla renkleri kullanırken ben haftalık videolarda zaten veriyorum, anlatıyorum daha detaylı olarak ama çok genel olarak turuncular, toprak renkleri, özellikle turuncu neşeyle ilgilidir. İkinci çakranın da rengidir aynı zamanda. Yeşil, turuncu, toprak tonlarıyla bir arada kullanırsanız özellikle bu ay rahat edersiniz. Tam da böyle biraz sonbahara geçişte, daha Ekim'de sonbahar hani tam etkisini gösteriyor. Eylül de biraz sıcak olacak gibi duruyor ama o geçişte hani tam da böyle tatlı renkler ve bu ayın genel formatını da uyuyor.
Aynı zamanda hani taş önerisi isterseniz akiyi çok önereceğim. Turuncu akiyi, kuarsları özellikle. Necef, beyaz kuars, dağ kuarsı, ritüllü kuars, pembe kuars, bunların hepsini kullanabilirsiniz ama özellikle kuarsları bu ay ihmal etmeyin ve bilhassa kaplan gözü hem koruyucu etkisi vardır. Ben her zaman özellikle Mars transitlerini, o bahsettiğim Mars'ın geçişi hani 14 ve 15'inde tam ayın ortasında Mars geçişlerinden bahsetmiştim size. Orada işte mesela hematiti özellikle kullanmanızı çok çok tavsiye ediyorum. Son derece iyi gelecektir. 14-16 arası, tam tarih bu, 14, 15, 16 arası hematit mutlaka üstünüzde bulunsun aynı zamanda. Kokulardan biraz daha böyle hani ferahlatıcı, neşe veren, rahatlatıcı su enerjisinde geçen ylang ylang, nergis, yasemin, bu koku, daha çiçek kokularını tercih edebilirsiniz. Veya yine 3. çakraya da çok iyi gelen aynı zamanda limon, bergamot, bu tip limon çiçeği, bergamot, portakal çiçeği kokularını da yine çok rahatlıkla tavsiye ederim. Ama ben en çok size biraz da dikkati de toparlamak için biberiye ve naneyi de tavsiye ediyorum. Ben biberiye ve sedir karışımını da çok kişisel olarak seviyorum ama hani bir bakın siz karar verin. Biberiye, sedir, nane, bunlar bu dikkatimizi toplamak adına da yine çok bu ay için kullanabileceğiniz, önerebileceğim aromaterapik kokular arasında ve dediğim gibi detayları, ayın ritüelleriyle ilgili, genel etkileriyle ilgili detayları da gene Vedik Stüdyo'da bulabilirsiniz. Uzun bir video olduğu için burçlar bölümünü ayrı bir videoda anlatacağım. Dolayısıyla bu ayın burçlara olan etkilerini, özellikle yükselen burçlarımıza göre, Vedik burçlarımıza göre etkilerini anlattığım bir video daha hazırlayacağım. Onu da hemen akabinde bu videodan kısa bir süre sonra arkadaşlar yayınlayacaklardır. Güzel bir ay olsun. Tutulmalar enteresan gelişmeleri getirme potansiyelinde, değişim enerjilerini getirme potansiyelinde, bir zinciri artık hani çok yüksek bir şekilde aktive etme potansiyelinde her birimizin hayatında ama öncelikle bu topraklarda güzelliklere, barışa, hakikatimizi fark etmeye vesile olmasını, bollukla, bereketle, birlikle öncelikle geçirmeye vesile olmasını, tutulmanın ve tutulmaların ve aynı zamanda tüm bu enerjilerin hep birlikte sağlıkla, afiyetle bu ayı tamamlamamıza ve içinden kolaylıkla geçmemize vesile olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Dilerim ki güzellikler, iyilikler sizinle olsun inşallah. Burçlar bölümünde görüşmek üzere.